Arkadaşlar, biz şimdi gerçekten dördümüz aynı odada, aynı okulda dört yıl boyunca beraber miyiz? Sanırım. Öyle gözüküyor. Çok güzel değil mi burası? Ee, yalnız sanırım bugün birbirimize pek konuşamayacağız. Çünkü bu odayı anca dizeriz biz. Daha bir sürü eşya var değil mi? Tamam, sorun etmiyorum. Çünkü biz dün çok iyi dinlendik. Biliyorduk yani yorulacağımızı. Bu yüzden e, rahatça odayı akşama kadar düzenleyebiliriz. Bence gece falan böyle mola veririz. Zaten okulun açılmasına iki gün kaldı. Çok heyecanlıyım zaten. Heyecandan elim ayağıma <laughs> dolaştı. Bir şey diyeyim mi? Aslında ben o kadar heyecanlı değilim. Yani lise olabilir ama bence o kadar da farklı olmayacak. Ben açıkçası korkuyorum. Ee, bence aynı normal okul, sıkıcı olacak. Geçen seneden tek fark sizde şu an sevgili olmamız. Başka da bir fark yok zaten. O zaman gidelim eşyaları dizmeye başlayalım çünkü gerçekten yorulmadan hemen şey yapalım. Mert, sen inşallah dinlendin dün. Değil mi? Dinlenmişsindir. Oho, ben bayağı erken uyudum. Bir de sabah da böyle geç kalktım. Bilmiyorum, normalde erken kalkardım ama gerçekten çok e, dinç hissediyorum. O yüzden no problem. Ben yaparım. Arda sen inşallah uyumuşsundur Arda, değil mi? <laughs> Şey... Gece gece benim ağzımı açtırma, tamam mı? Şu adamı öldürecek misin artık? Lan ben burada pusudayım, bekliyorum diyorum sana. Gerizekalı. Bağırırım. Sinir ediyorsun. Kanka eğer ki Burcu uyansın seni doğduğuna pişman ederim. Bir daha seninle öyle oyun oynamam. Zaten oynayamayacağım. Ya bir sus. Uyudum ya. <laughs> Uyudum. Tamam o zaman herkes eşyalarını dizmeye baksın. Bence bugün hallederiz her şeyi. Evet ya, böyle kendimize kalsın şu iki günde. Tamam o zaman başlayalım. Ee, önce şu yiyecekleri falan dolaba koysak iyi olur. Ya annem tutturdu size yiyecek koyacağım diye. Anne diyoruz biz alırız. <laughs> Benim annem de koydu ya. Ee, valla. Ya Gizo, şu saçını kulağının arkasından çıkarır mısın? Gerçekten çok kötü duruyor. Ya sana ne benim saçımdan? Ben öyle öbür türlü kabarık duruyor. Ben böyle seviyorum bir kere. O zaman kendin bilirsin. Ya ben çok arada kaldım. Sence köpekli kalem kutu mu yoksa diğeri mi? Yıldızlı olan mı? Yani açıkçası köpekli daha tatlı ama e, yıldızlı olan lise için daha uygun. Bana ne ya? Liseye uygun ya da uygun değil. Ben kendi sevdiğim şeylere göre ayarlarım. O yüzden köpekliyi alıyorum. Hiç de umurumda değil.
E, o, o zaman bana neden soruyorsun ya? Kanka şimdi bak, saçımı değiştirsem mi değiştirmesem mi? Kanka değiştirme. Bu saç sana yakışıyor garip bir şekilde, bilmiyorum ama neyse, daha ayılamadım kanka ya. Üç kez yüzümü yıkadım, hala ayılamadım kanka. Geldim geldim. Şey arkadaşlar, ben doymadığım için hep şeyler hazırladım. Hazır mıyız okulun ilk gününe? Sanırım hazırım ben. Uf, çok sıkıcı olacak. İnanın bana gerçekten sıkıcılıktan başka hiçbir şey olmayacak. Olaylı olmasın da. Neyse hadi geç kalmadan gidelim. Evet daha sıra var ya. Merhaba sevgili dokuzlarım. Sizleri burada görmek içimde bir mutluluk, bir başarı, bir gurur uyandırıyor. Hepiniz hoş geldiniz okulumuza. Şimdi herkes sınıflarına geçebilir çocuklar. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Okulumuzu gururlandır. Merhaba çocuklar, ben Fatma. Sizlerin matematik öğretmeniyim. İnşallah önümüzdeki iki sene boyunca beraber olacağız. Sizlere matematiği sevdirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Aynı şekilde matematiği başarmanız için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü bu hayatta matematiği sevmezseniz... Gir. Anne, anne istersen ben gireyim sadece. Ya çık Ceren, çık çık çık. <clears throat> Hocacığım geç kaldığımız için özür dileriz. Ben Ceren'in annesiyim de. Ee, buyurun. Ee, geç kalmanızın umarım kötü bir sebebi yoktur. Yo yo, biz e, müdür hanımla konuşuyorduk. Ufak bir e, şey vardı da. Eh, anne sen gidebilirsin. Ee, pekala. Ee, buyur canım, geçebilirsin. Ee, iyi günler dilerim. Size de iyi günler. Ceren, dersini dinle, adam akıllı, tamam mı? Boşuna gelmedim buraya, tamam mı? Bir de sana bir dünya masraf yapıyoruz zaten. M- merhaba. Nasıl ya? Ben kendimi o kadar inandırmıştım ki Ceren'le aynı isme soy isme sahip olan başka biri olabilir diye. Gerçekten Ceren mi geldi? Açıkçası ben de kendimi öyle inandırmıştım. Keşke inandırmasaydım. Gerçekten şu iki senemizi mahvedecek. Umalım da sayısal seçmesin bari. Ciddi misiniz? Nerede şu an, sınıfta mı o? Kanka Allah için bak şunlarla bir, bir, bir kere maç yapayım kanka, ne olur. Kanka ya tanımıyorsun etmiyorsun. Kanka olabilir, ne olur bak bir kere gideyim sorayım, ne olur kanka, ne olur. Of ya, şu yakışıklılığa bak. Yalnız onun sevgilisi var ama. Sana ne oluyor, sevgilisi varsa var. Kanka şu ses tonunu bence birazcık daha ayarla. Ha, yoksa çok mu kalın çıkıyor? Normal tonda konuşsana. Sana ne ya? Neden her şeyi kendine göre şey yapıyorsun ki?
Uf kanka of. Gençler bir tur oynayalım mı? Sen ve basketbol. Sen kimsin ki? Asıl sen kimsin cüce? Herhalde boyunu uzatmak için oynuyorsun basketbolu. Ver de bir tur kimmiş kral göstereyim size. S- sen ne diyorsun ya? Ağır ol. Sen kime şekil yapıyorsun? Kimseye şekil yaptın falan yok. O zaman göster bakalım marifetlerini. Hı. Peki. Of of, bu Arda niye böyle ya? Arda Allah seni kahretmesin Arda ya. Sizi biraz fazla benzettim ha. Ne diyorsun bu işe? Dua et bugün kötü günümdeyim. Sen yarın gel, o zaman gösteririm ben sana. Tamam, yarın da kapışırız. Üstelik sen kıyafetlisin. Ben hiç rahat değilim. Ona rağmen gayet iyiyim. Sen benim aldığım kupaları bilmiyorsun herhalde. Kupa almış olabilirsin ama... Neyse. Neyse. <laughs> Geliyor geliyor. Şuna bak. Kanka ne yaptınız? Kanka illa kendini gösterdin yani değil mi kanka? Kanka aman boş ver, zaten iki ders kalmış. Gayet de güzel oynadık. Kızlar. Bakıyorum da sen ilk günden daha herkesle ilişkini kurmuşsun. Biraz öyle oldu ve sen de tanışsana Ceyda ablayla, kendisi çok tatlı biri. Ee, merhaba ben Arda. Ya Arda <laughs> öyle mi tanışılır? O zaman çocuklar sizlere ne vermemi istersiniz? Önce sizleri tanıyalım bakalım. Ben sonra kendimi tanıtacağım. Şimdi sırasıyla herkes buradayım desin. Arda. Buradayım. Batuhan. Buradayım. Ceren. Buradayım. Ela Ebrar. Buradayım. Eymen. Buradayım. Gizem. Buradayım. Mert. Buradayım. Rüya. Buradayım. Evet çocuklar, benim adım da Feyza. Sizlerle tüm sene boyunca İngilizce konuşmayı planlıyorum. Sizleri biraz... Çok şükür son ders ya. Daha okulun ilk gününden çok sıkıldım ben. Ya bence okul güzel olduğu için ne bileyim sarar diye düşünüyorum ben. Merhaba Ebrar. İyi, Ebrar deme, benim adım Ela. Hı, tamam, ben de Ceren. Memnun oldum. Ceren. Hmm. Ela, Ceren. Güzel. Bence uyumlu. Ne yani, tanıştığın herkesle isim uyumu mu yapıyorsun? Ah, yok canım. Selam kızlar. Tanışalım mı? İlgilenmiyoruz. Evet, seninle ilgilenmiyoruz. Lütfen başımızdan gider misin? Ama kızlar ya. Hiçbir şans verilmez mi bir insana?
Kankayı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Arda sakin ol. Bir şey yok. Yerine geçiyordu zaten o da. Değil mi? Canım arkadaşım.
Yo, yerime geçmiyordum. Gayet de kızlarla tanışmaya çalışıyordum. Sana ne oluyor asıl ya? Bana bak. Kızlarla mızlarla tanışıyorum diyorsun. Sen ne ayaksın kanka? Harbiden. Sana ne oluyor? Mert, Mert sen karışma. Hiçbir şey olmadı, tamam mı? Sakin ol. N- ne, de, ne demek sakin ol ya? Sana mı asılıyordu? Hayır, hayır, hayır. Alakası yok hiçbir şekilde. Şey dedi sadece. Biz ona gereken cevabı verdik zaten Arda. Sakin ol. O cevabı bir de benden alsın. Bir de onlara yaklaşma. Sana ne oluyor be? Sahipli misin sen? Kızım bunlar sizi köpeği yapmış, köpeği. Git dersin gelir, kuçu kuçu dersin gidersiniz ha. Lan oha! Düşmanıma söylemem lan ben buna. Lan sen ne diyorsun lan? Sen kime köpek muamelesi çekiyorsun? Ben şimdi seni... Oha! Ne oluyor ya burada? Dur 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 dur. Kavgayı bozma şimdi. Rüya bir kez daha böyle bir şey söylerse size bana bak. Bekle lan sen. Sen bekle, tamam mı? Dua et okulun ilk günü. Anladın mı beni? Bekle sen. Ay kıyamam. Çıkışa gel falan mı yapacaksın bir de bana? Arda şu gereksize muhatap olmayı kes. Yoksa ben başka bir yerlerini keseceğim onun. <laughs> Şimdi ben bu kızları sevmeye başladım. Şimdi bana karşı da böyle şeyler yapmıyorlar ya. Bir şey diyeceğim. Bunlar hep böyle kavgacı mı? Oo, biz bunu aynı ortaokuldaydık. Bu kız resmen şey biliyor musun? Çingene çingene, yemin ederim. Her zaman kavga çıkarıyor. Yok çok kıskanç, yok çok... Ceren! E, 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 Rüya? Ne oldu Rüya?